Merhaba, ben Banu. Bugün sizlere Addax Akustik için Can Ozan'dan Öyle Kolay Aşık Olmam şarkısını seslendireceğim. Öyle kolay aşık olmam ama senin ayrı bir havan var. Seni gördüğümde beynim oyunlar oynar. Yine görüşürüz hiç sanmam. Yaşıyoruz çok farklı hayatlar. Benim olmazsan burada bir dakika durmam. Bir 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 söyledim her şeyi, olmaz ki. Zorlama boş yere senden. Kaçar oldum ben engeller yüzünden. Hiç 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 yok mu bir yolu demiştin. Ben de o gece fazla içmiştim. Kıralım duvarları, gel yanıma yat dedim. Öyle kolay aşık olmam ama senin ayrı bir havan var. Seni gördüğümde beynim oyunlar oynar. Yine görüşürüz hiç sanmam. Yaşıyoruz çok farklı hayatlar. Benim olmazsan burada bir dakika durmam.